Şanlıurfa, Peygamberler şehri, bereketli hilalin yıldızı, zaman ve mekanın harman yeri, ateşin suya dönüştüğü, serin ve selamet olup İbrahim'i yakmadığı kutsal mekan. Şanlıurfa'nın kuzeydoğusunda yer alan Göbekli Tepe, insanlık yerleşim tarihini 12.000 yıl öncesine kadar götürürken, Şanlıurfa'nın dinler tarihinin en önemli duraklarından birisi olduğuna da tanıklık ediyor. İslam dünyası turizm başkenti olma unvanını fazlasıyla hak eden Şanlıurfa, peygamberler tarihinden çok güçlü referanslar barındırmaktadır. Bölgenin gastronomik karakterini özgünlüğüyle temsil eden Şanlıurfa mutfağının lezzeti, damaklarda unutulmaz bir tat bırakır.
Birinci Şanlıurfa Kültür ve Turizm Buluşmaları yarın bu fuar merkezinde yapılacak. Türkiye'nin 24 ilinden 164 firma buraya gelecek ve fuarda kapılar açılacak. Yarın buradaki standları gezmiş olacaklardır. Bu fuar son yılların en büyük fuarı olduğunu diyebiliriz. Buyurun hep birlikte şimdi fuar alanında yapılan hazırlıkları birlikte görelim.
Medya mensuplarımızı, halkımızı buradan saygıyla selamlıyorum. Gördüğünüz gibi fuar alanımızda hummalı bir çalışma var. Uluslararası turizm buluşmaları. Efendim bu çok önemli. Urfa'mız açısından öte bölge açısından çok önemli. Buraya çok önemli sanatçılar ve çok önemli siyasetçiler katılacak. Onları davet ettik. Eğer müsait olurlarsa, programları uygun olursa Gaziantep Belediye Başkanımız Fatma Şahin ve Diyarbakır Belediye Başkanımız da açılışta teşrif edecekler. Efendim daha kimler gelecek? Buraya Türk Hava Yolları, Türkiye Seyahat Ajantaları, Türkiye Oteller Birliği, Turist Rehberler Odalar Birliği, Kıbrıs Hava Yolları, 24 şehirden toplam 160 katılımcı var. Türk Hava Yolları sponsorluğunda Mısır, Malezya, Birleşik Arap Emirlikleri, Fas, Rusya, Çin, Azerbaycan sosyal medya fenomenleri geliyor. Amaç Şanlıurfa gibi kadim bir şehri turizm merkezi olduğunu göstermek. İstanbul'dan sonra turizm buluşmalarının ikinci adresi Şanlıurfa. Efendim burada 24 ilden 160 standla birlikte lezzetlerimiz sunulacak. Çiğ köfte, ağzı açık, ağzı yumuk, sarma ve dolma, Göbeklitepe pilavı, muhallebi, peynirli helva, yine soğuk baklavanın mucidi burada Diyarbakır'dan gelerek 2 ton baklava ikram edecek halkımıza. Künefe çeşitleri, dondurma çeşitleri, boranı. Efendim konuklarımız burada Doktor Ender Saraç. Bunlar gastronomi uzmanlarımız, Türk mutfağı uzmanı Ramazan Bingöl teşrif edecekler. Şef Ömür Akkor ve TRT sanatçımız Münevver Özdemir de burada olacaklar. Efendim çok önemli bir buluşma. Urfa gibi kadim bir şehirde, tarihi bir şehirde böyle bir buluşmayla hem şehirler kendisini turizm alanda tanıtmış olacaklar, hem de lezzetleri burada tanıtmış olacaklar. Bildiğiniz gibi Şanlıurfa bir gastronomi şehri. Her bir insanımızın ağzı bir laboratuvar gibi. Burada gelecekler o ikramları kendileri tadacaklar. Birçok künefe çeşidi, baklava çeşidi, ağzı açık, ağzı yumuk çiğ köfte, işte bunlar burada tadacaklar. Kendilerince puanlamış da olacaklar. Bu buluşma Urfa için önemli, bölge için önemli. İnşallah İstanbul'dan sonra ikinci uluslararası turizm buluşmalarının merkezi Şanlıurfa. Çünkü kadim bir şehir, bir sıfır noktadan başlayan, tarihin sıfır noktası dediğimiz bir şehir, Göbeklitepe'nin bulunduğu bir şehir ve Peygamberler şehri. İnanç turizminin merkezi, Taştepeler devam ediyor. Yani Urfa gerek gastronomisiyle, gerek müziğiyle, gerekse geçmişiyle, lezzetiyle önemli bir şehir, kadim bir şehir. İşte bu kadim şehirde çok önemli bir buluşma. Bu buluşma inşallah hem bölgemize hem Şanlıurfa'mıza büyük katkılar sağlayacaktır. Türk Hava Yolları sponsorluk da yapıyor aynı zamanda. TÜRSAB'ın burada olması çok önemli. Ve yine fuar alanımıza baktığımız zaman fuar alanımızdaki standların bittiği, hatta arkadaşlarımız son zamanlarda aracı konulduğunu, buraya katılmak için işte ısrarlı davranıldığını ifade ediyorlar. Evet, onlar da biliyorlar ki Urfa çok önemli. Ve Türk Hava Yolları gibi uluslararası bir firma, TÜRSAB gibi çok önemli bir firmanın burada olması, sponsorluk yapması bizim için çok önemli. Onlara da teşekkür ediyoruz.
Peki bu ilki birincisi dedik. Bunun sonraki yıllarda devamı gelecek mi?
Evet efendim, uluslararası inşallah bunun sonraki dönemleri çok daha büyük olacak. Bugün ilkini yaptığımız bu fuar, buluşma, turizm buluşması sonrakilerinde deneyimlerimizi, birikimlerimizi kataraktan belki de çok daha büyük ülkelerden ve belki de Türkiye'nin tamamından katılımcılarla devam edeceğiz Allah nasip ederse. Biliyorsunuz Urfa İslam Ülkeleri İşbirliği Teşkilatı'nda başkent olarak seçilmişti. Her aya bir etkinlik koymuştuk. Ancak gerek sel ve gerek deprem ve seçimin araya girmesiyle ara vermiş olduk. Bundan sonra da bu etkinliklerimiz devam edecek tabii ki. Çünkü Urfa zengin bir şehir. Bu zenginlik içerisinden bir böyle alyans seçiyorsun, ortaya çıkarıyorsun. İşte gelin bunu parlatalım diyoruz. Önümüzdeki ayda inşallah farklı bir etkinlikle yine bir karşınızda oluruz Büyükşehir Belediyesi olarak. Efendim Urfa bunu çoktandır hak ediyor. Bu bir buluşma ama görüyorsunuz ki bunu yaptığımız zaman çok büyük bir talep oldu. Demek ki böyle bir beklenti dışarıda da varmış. Ama bunu biz organize ettik. Bunun da mutluluğunu yaşıyoruz. Bunlar hem güzellik hem de şifa için değil mi?
Evet, termal suyla üretiliyor aynı zamanda.
Termal suyla üretiliyor. Kütahya Belediyemiz üretiyor öyle mi?
Kütahya'nın Simav ilçesinin belediyesi.
Simav ilçesinin belediyesi.
Evet başkanım.
Çok güzel ifade. Teşekkür ediyoruz.
Bekliyoruz. Yarın da belediye başkanımız da burada.
Öyle mi?
Sizinle de ziyaret etmek istiyor.
İnşallah. Tabii ki. Tabii ki görüşürüz.
Kendisi de detaylı size şeyleri yapar.
Peki.
Misafirperverliğiniz için de çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım ve bütün personel bize çok yardımcı oldu. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. İnşallah sürdürebiliriz.
İnşallah hayırlara vesile olsun.
Amin başkanım.
Şuradan,
Büyükşehir Belediye Başkanı.
Başım gözüm üstüne geldi.
evet merhaba. Ne var ne yok, iyisiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne güzel kapılar yapmışsınız ya.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet. Diğer.
Başkanım dikkat ettiniz mi? Sizi karşılarken başım gözüm üstüne dediler. Sloganları da başım gözüm.
Oo, <laughs> başım gözüm üstüne. Kelebekler nereden geliyor size?
Başkanım, kelebekler aslında hem size ait hem bize ait ama biz sahiplenmişiz.
Öyle mi?
Bunlar Dicle güzeli. Orta Afrika'dan ta Dicle'ye kadar gelen kelebekler. Ekim ve Kasım aylarında Diyarbakır'a geliyorlar. Urfa'ya da geliyorlar bu arada, bilginiz olsun. Bunlar nasıl söyleyeyim, tek tür gibidirler. Adı da Dicle güzeli. Latincesi de İngilizcesi de Dicle güzeli olarak geçiyor. Urfa, Akdeniz bölgesinde, Urfa bölgesi ve Diyarbakır'da yaşıyorlar. Bilginiz olsun bununla da ilgili. Ama biz sahiplendik şimdilik.
Teşekkür ederim.
Hatta bu sene sezonumuzun açılışını Dicle Güzeli sezonu yapacağız.
Öyle mi?
Kültür sanat sezonunu.
Çok güzel.
Evet.
Peki ne var yarın burada, sürpriziniz var mı Urfalılar veya buraya gelenleri?
Vallahi meşhur tatlılarımızdan kadayıf olacak. Kuru dolma patlıcan sarması, ondan sonra kuru dolma, Diyarbakır az çörek otu peyniri, çörekli peynir, ondan sonra Diyarbakır çöreği. Bunlar olacak başkanım.
Hayır, bakın en kadayıfı getirmişler, dolmayı getirmişler, bütün çörek, evet, evet.
Çörek getirmişiz, Diyarbakır çöreği, Diyarbakır peyniri.
Yani Diyarbakır'ın böyle bütün güzelliklerini buraya taşımışlar. Biz teşekkür ediyoruz. Ama yarın buraya gelenler için çok zor bir gün olacak. Çünkü her bir lezzeti tattığı zaman onda kalamayacak. Şunu da tadım diye <laughs> görecek.
Biz baş...
Kütahya Belediyesi. Ballarımıza çok önemli bir Büyükşehir Belediye Başkanı.
Başkanım hoş geldiniz. Kütahya Sıla. Termal turizm yapıyoruz. Aynı zamanda doğa ekoturizmimiz var.
Evet.
Bir de burada gördüğünüz ürünler bizim kadın ve engelli
Var. Oranın da var.
Başkanım sol tarafta komşu ilimiz Şahinbey Belediye Başkanlığımızın bir şeyi var, sol tarafta var.
Ne var orada?
Hazırlanıyoruz başkanım inşallah.
Eksiğimiz çok fazla yok inşallah.
İnşallah hiç yok, her şey yolunda. Daha da iyi olacak yarına bomba gibi giriş yapacağız.
Hadi bakalım.
Birinci Uluslararası Şanlıurfa Kültür ve Turizm Buluşmaları yarın burada yapılacak. Tabii ki bu fuar merkezi kapılarını açılacak. Burada Şanlıurfa'nın tarihi yerleri gördüğünüz gibi resmedilmiştir.
Büyükşehirimiz çok büyük etkinlikler yaptı. Pandemi döneminin hemen sonrasında kendimizi tanıtmak için İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa gibi şehirlerimize gittik. Bunlar ulusal televizyonlarda çıktı. Sonra insanlar buraya geldiler. Gerçekten bizim tanıtımımızın daha ötesinde güzelliklere sahip olduğunu gördüler. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne olan güven de bizi ayrıca mutlu ediyor. Çünkü Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde yaptığımız her bir işte çok güzel bir katılım görüyoruz ve çok güzel bir ivme kazanıyoruz. Şimdi bu da Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin öncülüğünde ve görüyorsunuz 160 tane stand ve çok önemli katılımcılar burada. Biz inşallah etkinliklerimizi sürdüreceğiz. Bana göre Şanlıurfa bir mücevher. Yani burada derinlik çok fazla. Bu derinlikler nedir? Her bir derinliğe gittiğin zaman büyük zenginlikler görüyoruz. Müziğe girdiğimiz zaman çok farklı zenginlikler görüyoruz. Gastronomiye girdiğimiz zaman çok zenginliklerimiz var. Tarihe girdiğimiz zaman öyle, kültüre girdiğimiz zaman öyle. Yani bu zenginliklerin başka bir şehirle kıyası mümkün değil. Çünkü tarihin sıfır noktasında biz biliyoruz ki tarihin her katmanına ait burada değerler var, eserler var ve bizim şey dediğimiz, yani fiziksel olmayan bir takım kültürel şeyler var, devam eden eserler var. İnşallah bunları dünyaya ve Türkiye'ye tanıttığımız zaman dünya içinde önemli bir kazanım olacaktır. Yani oturacağız, sizlere her şeyi değerlendireceğiz. Esas bugün için yurt dışını buraya getirmek gibi bir çabamız var. Çünkü insanlar Göbeklitepe'yi burada görsünler, Balık Gölü burada görsünler, Peygamberler şehrini, Urfa sokaklarını burada görsünler istiyoruz. Ama diyelim ki hala Urfa'yı biz tanıyamayan bir kesim var. Bunların buraya gelmesini istiyoruz. O zaman biz onların ayaklarına gideriz. Yarın
Hoş geldiniz başkanım.
ne burada sunacaksın?
Gaziantep, Şahin Bey.
Ha.
Her şeyimiz de burada olacağız inşallah.
Öyle mi?
Evet, inşallah.
Yarın sürpriz diyorsun. Gelelim görelim.
Başkanım.
Ha?
Ben söylemeyelim. Sürprizi kaçırmayalım. Yani bütün Urfalılara güzel sürprizler oluyor inşallah.
Bütün Şanlıurfalılara güzel bir sürpriz var Şahin Bey'den.
Evet inşallah.
Hadi bakalım yarın buradayız.
İnşallah.
Şu anda dünyanın en eski mutfağının bulunduğu Şanlıurfa mutfağındayız.
Urfalı'nın sofrası bereketlidir.
Burada her sofra Halil İbrahim sofrasıdır. Ciğer kebabı Şanlıurfa'da yenir. Urfa'nın ateşiyle ocaklarda, fırınlarda pişen her şey burada başka bir lezzetlidir. Kahvaltı kaymağıyla balıyla sizi canlandırır. Yörenin çok özel şıllık tatlısı sade yağla yapılır. Sade yağ Şanlıurfa'ya özeldir. Şanlıurfa'nın bir başka simgesi de isottur. Urfa'da kırmızı biber seçimi bir uzmanlık alanıdır. Çiğ köftenin tadını salçası ve isotu, yani Urfa biberi farklı kılar. İsot, çiğ köfte ve sıra gecesi Şanlıurfa denince akla gelen üç vazgeçilmez kelimedir. Sıra geceleri Şanlıurfa'ya has bir eğlence geleneğidir. Gece boyu türküler birbiri ardı sıra gelirken kimi zaman hüzün, kimi zaman neşe sarar etrafı. Sıra gecesinde notalar da mozaiğin parçaları gibi binlerce yıllık tarihe açılan kapılardır. Türkmenlerin bağlamalarından Frenk Krallığı'nın kemanlarına, Osmanlı'nın kemanesinden Asurlu tüccarların davullarına kadar pek çok iz görülebilir Urfa türkülerinde.
Sıra gecesi çiğ köfte olmadan olmaz. Etin acı biberle harmanlandığı ve uzun süre elle ezilerek lezzetli bir köfte haline getirildiği bu yemek, Şanlıurfa'nın vazgeçilmez bir lezzeti ve başka bir simgesidir. Şimdi damağımızda isotun tatlı acısı, kulaklarımızda Urfa türkülerinin hoş tınısı, başka kapılardan geçme zamanı.
Ve Belediye Başkanı Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'ü yanımıza alıyoruz. Başkanım, şu anda dünyanın en eski mutfağına geldik.
Evet.
Şanlıurfa'nın mutfağı.
Şimdi Şanlıurfa, dünyanın en eski mutfağı. Kimse bundan daha eskisi bizde vardır diyemez. Çünkü sıfır noktası ve insanlar dünyaya ilk gözlerini açtıkları zaman da muhakkak ki sofraya oturmuşlardır. O zaman nerede oturmuşlar? Muhakkak ki Göbeklitepe'de oturmuşlar. O tarihten bu tarihe Şanlıurfa'da birçok medeniyet yaşadı. Birçok medeniyetler buradan gelip geçti. Her bir medeniyet farklı bir lezzet bıraktı. Urfalılar da o damak zevkleriyle, hassas damaklarıyla en güzeline sen Urfa'da dur dediler ve onu Urfa'ya mal ettiler. Bugün işte çok önemli bir turizm, kültür turizm buluşması yapıyoruz. Bu buluşmada da standlarımız açıldı. Yörenin, bölgenin lezzetleri sunulacak. Bunlar halkımıza ikram edilecek. Yine standlarımız açıldı. 160 stand, 24 il, birçok ülkeden YouTuber'lar burada. Çünkü önemli bir gün. Onlar Şanlıurfa'yı ve buradaki lezzetleri tanıtacaklar. Demek ki YouTuber'lar işlerini bilirler. Dünyanın merak ettiği şeyler buradaymış. Yarın bütün Urfalı hemşerilerimizi saat 11'deki açılışa davet ediyoruz. Ondan sonra da bu ikramlarımıza bir baksınlar, mukayese yapsınlar. Kendi damaklarında bunları bir laboratuvara koysunlar bakalım diyor.
Başkanım, bütün standları şimdi dolaştığımız zaman herkes sürpriz bir
Evet.
ikramın olacağını söylediler. Büyükşehir Belediyesi'nde mutlaka ki bir sürpriz ikramı vardır.
Muhakkak. Şimdi bazen soruyorum. Ne yapıyorsunuz burada diyorum. Yarın ne ikram var? Diyorlar ki sürpriz. Ama korkmadan herkes gelsin çünkü çok hazırlıklıyız diyorlar. Evet. Yarın birçok standta sürprizler var. Tabii ki Büyükşehir Belediye'mizde bunu sürprizlerin parçası olacak.
Yarın fuar kapılarını açacak. Biz de bugünden Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin standına konuk olduk. Efendim, öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba. Ben İsmail Öğür, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kültür Turizm Daire Başkanlığı'nın personeliyim. Bu standa birinci Turizm Fuarı için, Urfa Turizm Fuarı için tasarladık ve buraya geldik. Burada Diyarbakır'ın mimari özelliklerini ve bazaltını kullanarak bir dekor ve bir stand tasarladık. Onun dışında Dicle güzellerimiz var, Diyarbakır has Dicle güzeli ve yarın Urfalı hemşerilerimiz için de kuru dolmamız, ondan sonra Diyarbakır çöreği, burma kadayıflarımız, ondan sonra başka peynirimiz ve bunun gibi birkaç çeşit bir de Diyarbakır tanıtan kitaplarımız olacak.
Peki şöyle söyleyeyim, 2 günlük fuar süresi içerisinde Şanlıurfa'ya yetecek kadar ürün getirdiniz mi?
Vallahi bunu çok istişare ettiler. Başkanlarımız, müdürlerimiz istişare ettiler. Sanırım yani o konu üzerinde <laughs> bayağı bir 1000 kiloya yakın bir şey düşünüyorlar yani bayağı. Hatta paketleyip paketleyip yani gelen misafirlerimize küçük paketler halinde. Hani rahat rahat vermek için, yani tepside değil de <laughs> rahat rahat paketleyip vermek için hazırlığımızı yaptık. Yarın inşallah bir kazasız belasız Urfalı hemşehrilerimize dağıtacağız.
Sizi tanıyalım.
Çağdaş Şenen, Keçiören Belediyesi'nden geliyorum. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nden. Burada standa geliyorum.
Peki burada Şanlıurfa Kültür ve Turizm Fuarı vardır. Yarın birincisi yapılacak.
Evet.
Keçiören Belediyesi olarak neler yaptınız, ne hazırlıklarınız var, ne sürprizleriniz olacak?
Şimdi gördüğünüz gibi Keçiören Belediyesi olarak burada eserlerimiz var. İşte tezhip eserimiz var, Ebru eserimiz var. Keçiören Belediyesi'nin kolonyaları var. 20 çeşit kolonya üretiyoruz. Dezenfektan kolonya, çocuk kolonyası, yetişkin kolonyası olmak üzere. Burada Ebru Sanatı hocamız Ebru sanatını icra edecekler. Burada zaten gelen üst düzey görevliler de aynı zamanda Ebru sanatını kendileri de yapabilecekler.
Peki gelen konuklara sürpriz bir ikram falan bir şey olacak.
Olacak, evet, kolonyalarımızdan ve sabunlarımızdan ikramlarımız olacak.
Önce sizi tanıyalım.
Hoş geldin. Ben Hakkı Boyacı, Kütahya Simav Belediyesi işletme müdürüyüm. İşletmemizde termal turizm ve doğa ekoturizm ile uğraşıyoruz. Bunun yanında bölgemizde meşhur olan Kestane Dağımız var 50 kilometre uzunluğunda. Ondan endüstriyel ürünler üretip kadın istihdamı ve engellilere bir kapı açtık. Belediye Başkanımız önderliğinde. Ürünlerimiz var. Termal tesisimizi tanıtmaya geldik. Urfa'nın lezzetleriyle termali, ekoturizmi birleştirip sizin de öncülük ettiğiniz fuarda biz de yerimizi almak istedik. Davetiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Peki yarın fuarda herhangi sürpriz var mı?
Sürprizimiz olacak. Sürpriz o saate kalsa daha güzel olur gibi geliyor.
Peki. Başka neler yapılıyor?
Bizim işimiz sağlık turizmi ve...
Daha önceden Şanlıurfa'da böyle bir fuara katıldınız mı?
Hayır, ilk defa geliyoruz. Davetlerine çok memnun olduk bu esnada. Tekrar teşekkür ediyorum. Biz de ilçemizi siz değerli Şanlıurfalılara tanıtıp sizi oraya misafir etmek istiyoruz. Memnun, her şeyden çok memnunuz. Özellikle personeliniz çok ilgili. İnsanınız çok sıcak. Şanlıurfa ile alakalı çok güzel. İlk defa gelmemize rağmen hiç yabancılık çektirmediler bize. Teşekkür ediyoruz.
Urfa'nın sıcak havası kadar insanları da sıcak.
Evet, insanlarına ayrıcalıklar. Lezzetleri çok güzel. Bizim kültürümüzden farklı lezzetler tatmak bize ayrıcalık kattı. İnşallah biz sizden, siz bizden ortaklaşa güzel işler çıkartarak Urfa'yı ve Kütahya'yı zirveye taşırız diye düşünüyorum.